iki bin yirmi ikide Rusya-Ukrayna savaşı başladı ve batılı ülkeler Rus Merkez Bankası varlıklarının dondurulduğunu duyurdu. Bu haberi takiben Çin başta olmak üzere birçok merkez bankasının rezervinde dolar miktarının azaldığını, altın miktarının arttığını gözlemledik. En azından oransal olarak. Aynı zamanda A B D dolarının diğer para birimleri karşısındaki değerini ölçen dolar endeksinde yüzde on altı gerileme yaşandı. Eylül iki bin yirmi ikide yüz on dört olan dolar endeksi bugün doksan altı seviyelerinde. Bu süreçte altın da yüzde yüzün üzerinde yükseldi. Yine Eylül iki bin yirmi ikide bin altı yüz yirmi dolar olan ons altın bugün üç bin dört yüz dolar civarlarında fiyatlanıyor. Peki tüm bunlar ne anlama geliyor? Doların rezerv para olarak gücü zayıflıyor mu? Piyasalarda temkinli olma vakti geldi mi? Hazırsanız başlayalım. Az önce bahsettiğim şeyler elbette birbirleriyle bağlantılı. Rusya'nın varlıklarının dondurulmasının akabinde kendilerinin de başlarına gelebilir endişesiyle Çin başta olmak üzere merkez bankaları altın rezervlerini arttırmaya başladı. Arttırmaya başladı aslında tam doğru tabir değil. Çünkü zaten bir süredir böyle bir eğilim vardı. Fakat Rusya savaşıyla beraber bu eğilim ivme kazandı. Bu durum haliyle altın fiyatlarını yükseliş yönünde destekledi ve dolar endeksi için de bir baskı unsuru oldu. Geldiğimiz noktada A B D'nin her geçen yıl katlanarak büyüyen astronomik borcu ve cari açığındaki hızlı artışla beraber doların rezerv para olarak tahtı sallanıyor mu tartışmaları başladı. Haklı gerekçeler var. Öyle ki A B D'nin ödediği borç faizi ülkenin sağlık harcamaları kadar. Bu faiz giderinin iki bin otuz dört yılına kadar iki trilyon dolara yaklaşacağı tahmin ediliyor. A B D'nin iki bin yirmi dört yılındaki geliri beş trilyon dolardı. Her yıl bu gelir yüzde beş büyüse ki yüzde beş oldukça iyimser bir tahmin, o zaman iki bin otuz dört yılında sekiz trilyon dolar seviyelerinde bir gelir oluşacak. Bu da iki bin otuz dört yılında Amerika'nın elde ettiği gelirin dörtte birini faizi ödemesi anlamına gelecek. Bunlar sürdürülebilir oranlar değil. Peki A B D hegemonyasının sonuna geliyor olabilir miyiz? Doların rezerv para tahtı gerçekten sallanıyor mu? Aslında bu tartışma yeni değil. bin dokuz yüz yetmişlerde de aynı konu konuşuluyordu. O yıllarda dolar küresel döviz rezervlerinin yüzde seksenini oluşturuyordu. Ancak bin dokuz yüz seksende yani birkaç yıl içinde yüzde on beşlik bir düşüşle yüzde altmış beşe geriledi. Aynı dönemde Alman markının payı yüzde sekizden yüzde on beşe, İsviçre frangının payı iki katına çıktı ve altın fiyatı beş kat yükseldi. Çünkü o dönem İran-A B D gerginliği arttı ve bu gerginlik bin dokuz yüz yetmiş dokuzda İranlı militanların altmış altı Amerikalıyı esir almasıyla sonuçlandı. Bu esirlerden elli iki tanesi tam dört yüz kırk dört gün boyunca alıkonuldu. A B D hükümeti de rehine krizi sırasında İran'ın dolar rezervlerini dondurdu.
Belki de ilk kez doların Amerika Birleşik Devletleri için bir silah haline geldiği anlaşıldı. Bu endişeyle merkez bankaları diğer para birimlerine ve altına yöneldi. Yani aslında bugünün yaşananların benzeri elli yıl önce de yaşanmıştı. O zaman fitili İran'ın varlıklarının dondurulması ateşlemişti, şimdi Rusya'nın. bin dokuz yüz yetmişlerdeki İran olayından sonra altın fiyatları gerçekten astronomik yükseldi. Eylül bin dokuz yüz yetmiş altıda yüz beş dolar olan ons altın Ocak bin dokuz yüz seksende sekiz yüz yetmiş doları görerek zirve yaptı. bin dokuz yüz seksen birden sonra olayların sakinleşmesiyle beraber bu sefer de fiyatlarda geri çekilmeler gördük. bin dokuz yüz seksende sekiz yüz yetmiş dolar zirvesini gören altın bir buçuk yıl sonra Haziran bin dokuz yüz seksen ikide üç yüz dolardı. Şimdi de öyle olacak demiyorum. Her zaman savunduğum gibi her dönem ve gelişme kendi iç dinamikleriyle değerlendirilmeli. Öte yandan İran olaylarında altın hızlı tepki gösterdi. Fakat dolara olan bakış açısında gerçekten bir kırılım yaşandı. Altın fiyatları evet olaylar sakinleştikten sonra geriledi ama merkez bankalarının döviz rezervlerindeki doların payı azalmaya devam etti. bin dokuz yüz yetmişlerde yüzde seksen seksen beş seviyelerinde olan bu oran bin dokuz yüz doksanların başında yüzde kırk beşe kadar geriledi. Fakat o yıllarda dünyada tekrar bir dolarizasyon trendi başladı. yüzde kırk beşe kadar gerileyen oran on yıl içinde yüzde yetmişe yükseldi. iki binlerin başından itibaren ise bu oranın tekrar yavaş yavaş azalmaya başladığını ve Rusya Savaşı ile beraber ivmelendiğini görüyoruz. Peki gerçekten dolar rezerv para olma gücünü kaybeder mi? bin dokuz yüz yetmişlerin sonundan itibaren yer yer yükselişler görsek de evet, doların rezerv para olarak gücünün zayıflama trendinde olduğu açık. Fakat bir paranın rezerv gücünü kaybetmesi çok uzun bir süreç. Birkaç yılda, hatta birkaç on yılda olacak bir şey değil. Ve bunun için A B D'nin devlet olarak gücünde de ciddi bir zayıflama olması gerekiyor. Peki A B D için böyle bir risk var mı? Evet, borç düzeyleri ve cari açıkları endişe uyandırıyor ama bunlar çözümsüz sorunlar değil. Ben Amerika'nın önümüzdeki yıllarda hakim devlet konumunu kaybetmesini ve doların rezerv para olarak gücünün tükenmesini beklemiyorum. Çünkü bir, tüm dünya A B D'nin hizmetlerine bağımlı halde. Ben Türkiye'de yaşayan bir Türk vatandaşıyım ama telefonum A B D menşeli. Bu yayını kaydettiğim bilgisayar da öyle. En basiti bu videoyu izlediğiniz platform bile bir A B D şirketi. Bu örnekleri çok fazla uzatabilirim ki ben dünyanın diğer ucunda yaşayan biriyim. A B D şirketlerine olan bağımlılık tüm dünyada milyarlarca insan için aynı şekilde işliyor. Dünyadaki en güçlü şirketler Amerika'da kurulu ve bu on yıllar içinde daha belirgin hale geldi. Bugün dünyadaki en değerli yirmi beş şirketin sadece dördü A B D dışında. Bu hem ülkenin hakim konumunun devamlılığını sağlıyor hem de dolara olan talebi arttırıyor. Çünkü bu şirketler tüm dünyadaki parayı dolar cinsinden A B D'ye getiriyorlar. Ayrıca bugün dünyanın en büyük şirketlerine yatırım yapmak isterseniz A B D borsalarında işlem yapmanız gerekiyor.
Bunun için de öncelikle paranızı dolara çevirmelisiniz. A B D borsası bu kadar baskın olmaya devam ettiği sürece dolar için sürekli talep sağlayacaktır. Peki neden en iyi şirketlerin neredeyse tamamı A B D merkezli? Bu sorunun cevabı elbette çok geniş ama iki basamakla özetlemeye çalışırsam, bir, güçlü şirketlerin doğmasına ve büyümesine elverişli bir ortam var. Amerika'da risk toleransı çok yüksek. İnsanlar batmaktan dünyanın geri kalanına göre daha az korkuyor. Bunun temelinde özgürlükler ve fırsatlar ülkesi olarak kurulmasının etkisi de var. A B D halkı kültürel olarak risk seven, hırslı ve rekabetçi bir toplum. Bu girişimlerin elbette birçoğu başarısız oluyor. Ama aralarında Steve Jobs gibi biri çıkıp dünyayı değiştirebiliyor. Ayrıca A B D dünyanın en büyük risk sermayesi pazarına sahip. Yani kuruluş aşamasında şirketlerin finansmana erişimi dünyanın geri kalanına nazaran daha kolay ve erişebildikleri finansmanın boyutu çok daha büyük. Öte yandan bu şirketler halka arzlardan diğer ülkelerde hayal edemeyecekleri sermayelere ulaşabiliyorlar. Bugün dünyanın hiçbir borsasında A B D borsalarındaki kadar para halka arzlardan toplanmıyor. Ve sadece bu kadar da değil. A B D iç pazarı çok büyük. Yurt dışına açılmadan önce bile bir şirket çok büyük olabiliyor. Örneğin Amazon iç pazar sayesinde bir dev olabiliyor. Ve bir dev olarak yurt dışına açılabiliyor ki bu çok avantajlı bir durum. Bir dev olarak başka bir ülkenin pazarındaki bir şirketle rekabet etmesi kolaylaşıyor. En basiti rekabet avantajı sağlamak için çok uzun süre zararına satış yapabileceği yeterlilikte bir sermayesi oluyor vesaire. İkinci olarak A B D beyin göçünde rakipsiz bir şekilde dünyanın bir numarası. Bugün Türkiye'de bile en iyi okullardaki en başarılı gençlerle konuşun. Bazısı duygusal sebeplerle ülkede kalmak isteyebilir ama diğerlerinin tamamı A B D'ye gitmek istiyor. Hiçbiri Çin'e, Rusya'ya, hatta Danimarka'ya ya da Norveç'e falan gitmek istemiyor. Eğer çok hırslı ve çok başarılıysan tüm dünyadaki tek istikamet A B D. Bunlar sadece özetle değinmeye çalıştığım birkaç unsur. Bu ve bunun gibi sebepler nedeniyle en başarılı şirketler bu ülkeden çıkıyor ve çıkmaya devam edecek gibi görünüyor. Yapay zeka, robotik, kuantum bilgisayarlar, uzay turizmi, internet teknolojileri gibi neredeyse geleceğin tüm sektörlerinde şimdiden hakim konumdalar. Ayrıca bu saydığım sebepler kısa sürede değişecek ya da parayla satın alınabilecek şeyler değil. A B D onlarca yıl boyunca inşa ettiği bir sistemin avantajlarını yaşıyor ve bu durum değişecek gibi görünmüyor. iki. Doların tahtı sallanıyor diye konuşuluyor ve dediğim gibi haklı gerekçeler de var. Ama alternatif yok. Videoyu çok uzatmamak adına kısaca değerlendirmeye çalışalım. Alternatif kim olabilir? Euro olabilir. Sonuçta merkez bankalarının döviz rezervlerinde dolardan sonra en yüksek pay onların.
Ama şu haliyle Euro'nun doları rezerv para tahtından indirmesi ihtimal dahilinde görünmüyor. Bunun için Avrupa Birliği'nin Avrupa Birleşik Devletleri'ne dönüşmesi gerekir. Avrupa'da yirmi dört resmi dil, tamamen farklı kültürler, ideolojiler ve devletler arasında ekonomik bir uçurum var. Kağıt üzerinde birleşmiş olsalar da aralarında rekabet bulunuyor. Amerika'daki gibi bir bütünün parçası olma durumu yok. Yani Euro bence tamamlanmamış bir proje ve bu haliyle hakim para olma ihtimali taşımıyor. Ki şu etapta Avrupa'nın zaten pek çok başka problemi var. Çin'e gelirsek kapalı ve kontrollü bir ekonomi oldukları için dünyanın geri kalanında bir güven problemi bulunuyor ve tahvilleri rezerv olma gücünü kaldıracak likit yapıdan uzak. Bu noktada akıllara elbette BRICS geliyor. Sonuçta dolara daha az bağımlı olmak için amacıyla kurulmuş bir yapı. Ama Avrupa Birliği'ndeki benzer problemlere, hatta çok daha büyüklerine sahipler. Diyelim her şey yolunda gitti ve BRICS ülkeleri tek bir merkez bankasının yönettiği tek bir para birimi kullanmaya başladı. Böyle bir şey mümkün mü? Örneğin İran'da enflasyon yüzde kırk, Çin'de sıfır nokta beş. Faiz kaç olacak? Avrupa Birliği zaten halihazırda bu problemleri yaşıyor ki onlar görece hem kültürel hem yapı hem de coğrafya olarak yakın ülkeler. BRICS ülkeleri bambaşka coğrafyalarda bambaşka sistemlerle işleyen ülkeler. Dediğim gibi çok uzatmak istemiyorum. Altın belki akla gele-, gelebilir ama tarih bize altının para birimi olarak birçok sınırlaması olduğunu gösterdi. Mecbur kalınmadığı sürece sil baştan altın sistemine geçileceğini sanmıyorum. Stable coinlerin ise tam tersi olarak A B D'nin rezerv gücünü arttırmada ve tahvillerine talep yaratmada kullanacağını biliyoruz. Yani şu etapta stable coinler A B D dolarının rakibi olmaktan ziyade destekçisi olacak gibi görünüyor. Sonuç olarak A B D'nin borç ve cari açık problemleriyle beraber BRICS gibi oluşumlar elbette hafife alınmamalı. Ama şu etapta A B D'nin hakim konumunun ve doların gücünün sarsılması çok zor görünüyor. Bu olacaksa bile onlarca yıl sonra olacaktır. Bakın anlattığım gibi bundan kırk beş yıl önce de benzer şeyler konuşuluyordu. Ki o zamanlar doların merkez bankalarının döviz rezervlerindeki payı bugünden daha düşüktü. Bu kötümser senaryoya dayanarak A B D borsalarında işlem yapmadığınızı, örneğin altın aldığınızı düşünün. Ons altın evet dolar bazında yüzde yedi yüz elli yükseldi. Ama aynı dönemde S and P beş yüz endeksinin yükselişi yüzde altı bine yakın oldu. Negatif riskleri ve negatif senaryoları bilmek, göz önünde bulundurmak önemli. Ama işlemlerimizi somut ve rasyonel beklentiler üzerinden yapmamız gerekiyor. Böylece bir videonun daha sonuna geldik. Umarım faydalı bir içerik olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir ve yorum yazarak destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.